Evet, kadınların siyasetteki temsili hala çok yetersiz. Peki ya ekonomik hayatta, kadın istihdamında, ücret politikasında? İYİ Parti Kadın Aile ve Sosyal Politikalardan sorumlu İl Başkan Yardımcısı Leyla Çam değerlendirdi. Ülkemizde kadın erkek eşitsizliğinin her geçen gün daha da derinleştiğini söyleyen Çam, eşit ve adil bir Türkiye güçlü kadınlarla mümkündür ifadelerinde bulundu. Şimdi de İYİ Partili Çam'ın açıklamalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Kadın güçlenirse Türkiye güçlenir. Kadın özgürleşirse demokrasi büyür. Kadın eşit olursa cumhuriyet tamamlanır.
Türkiye'de kadına seçme ve seçilme hakkının tanınmasının yıl dönümü nedeniyle birçok kadın örgütü ve siyasi partilerin kadın kolları tarafından çeşitli etkinlikler düzenlendi. Seçme ve seçilme hakkının verilmesinin yıl dönümü sebebiyle İYİ Parti Kadın Kolları Başkan ve üyeleri de bir araya geldi. İl binasında gerçekleştirilen toplantıda konuşan partinin Kadın Aile ve Sosyal Hizmetlerden sorumlu İl Başkan Yardımcısı Leyla Çam, seçme ve seçilme hakkını elde etmenin yıl dönümünü her zamanki gibi gururla kutladıklarını belirtirken, ancak bugün gelinen noktada eşit temsilin, eşit fırsatın ve eşit yaşam hakkının hayata geçirilebildiğini söylemenin mümkün olmadığını belirtti.
Ancak aradan geçen yıllara rağmen bu büyük kazanımın ruhuna uygun biçimde eşit temsilin, eşit fırsatın ve eşit yaşam hakkının hayata geçirilebildiğini söylemek mümkün değildir. Bugün kadınlara verilen demokratik hakların yıl dönümünü kutlarken, kadınların yaşam haklarını korumakla yükümlü kurumların bile sorumluluklarını hatırlatmak zorunda kalıyoruz ne yazık ki. Kadınların siyasetteki temsili hala olması gerekenin çok gerisindedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsil oranı hala yüzde yirmiler düzeyindedir ve maalesef siyasi partilerde karar alma mekanizmalarında çoğunlukla erkek egemen yapılardır. Ekonomik hayatta kadın istihdamı zayıflamakta, toplumsal cinsiyet eşitsizliği derinleşmekte, kadınlar en temel hak olan yaşam hakkı için mücadele etmektedirler. Kadınların istihdama katılımı O E C D ortalamasının çok altında seyretmektedir. Ücret eşitsizliği devam etmekte ve kadınların büyük bölümü kayıt dışı, güvencesiz işlerde çalışmaktadır.